Ne o? Bir şey mi diyeceksin? Yardım mı isteyeceksin? İmdat mı dileneceksin? Yalvar o zaman. Ama Feriha'mın duyacağı yükseklikte yalvar.
Dokunmayacaksın lan ona! Dokunmayacaksın lan ona! Duydun mu beni? Öldürürüm seni! Öldürürüm lan! Duydun mu? İt! Öldürürüm lan seni! Öldürürüm seni! Öldürürüm lan! Duydun mu? Feriha çıkacağız buradan, korkma. Feriha! Korkma, buradayım.
İyi misin?
İyi. Çıkaracağım seni buradan ne olursa olsun. Geberteceğim oğlum seni. Geberteceğim lan seni. Duyuyor musun beni? Öldüreceğim seni. Duyuyor musun lan beni? Ha?
Bak Feriha'm bana ne yaptı? Halil'ine ne yaptı Feriha?
Köpek! Dokunma lan! Feriha, bu herif senin yanında mı yatıyordu? Ha?
Emir sana bir şey yapacak. Bıçağı var. Silah var, her şey var.
Dokundu mu sana Feriha, söyle. Bir şey yaptı mı?
Bir şey yapmadı.
Çıkacağız buradan. Sana yemin ediyorum buradan çıkacağız Feriha.
O iğnenin içinde ne vardı bilmiyoruz. Her şey olabilir.
Seni buradan çıkaracağım, güven bana, beraber çıkacağız buradan.
Emir. Emir.
Çıkacağız buradan, Allah kahretsin, buraya gelip geri döndüm.
Geldin mi? Buraya mı geldin?
Polisler, onları takip ettim. Nasıl bulamadı onlar seni Feriha? Ben nasıl anlamadım senin burada olduğunu?
Halil.
Bakalım o kalın kafan ne kadar sağlam.
Halil ne yapıyorsun? Halil!
Ama bu mahluk, bu şeytan beni küçük düşürmeye çalıştı. Bunun karşılığını alacak Feriha. Ne o? Havan söndü mü? Yo, çetin ceviz çıktın. Ama ben ceviz kırmaya bayılırım.
Halil! Halil bırak!
Kapat gözünü Feriha. Çok kısa sürecek.
Halil dur! Sen onu süründürmek istemiyor musun? O zaman elindekini bırakman lazım.
Neden Feriha?
Çünkü onu öldürürsen nasıl cezalandıracaksın? Hem ölürse bizim mutluluğumuzu göremez ki.
Ağzından bal damlıyor Feriha. Doğru. Birden gözüme perde indi. Doğru söylüyorsun. Ama bir orta yolunu bulalım.
Halil yapma!
İşte şimdi asiliğinin karşılığını aldı Feriha.
Aa! İşte bunu sevmiyorum. Konuşmamızın ortasında.
Misafirin kocasıdır. Onlar da biraz hasret gidersin.
Emir, iyi misin? Kanıyor mu?
İyiyim. Telefon. Telefon burada. İçeride bir yerde. Sesini kısmıştım. Şimdi hatırladım.
İyiyiz Cemil, iyiyiz işte. Ne zaman dönüyorsun sen? Yok. Yok, hiç üzmüyor beni. Ha, okulda. Biraz üşüttün mü ne? Merak etme, ben nane limon içiyorum. Hadi, hadi Allah kolaylık versin.
Nerede kalmıştık?
İşte yanıyorsun. Çok sıcak. İyice yanıyor musun? Cehennem gibi değil mi? Ama bana teşekkür etmen gerekir. Öbür dünyada yaşayacağını sana şimdiden yaşatıyorum.
Halil bırak bırak, benim tuvalete gitmem lazım. Yardım et lütfen.
Hemen Feriha. Hemen.